Gitmek istiyorum. Biraz hayat pahalı oldu. Geçinemiyordu. Bu yüzden gidiyordu yani.
Suriyelileri geri gönderiyoruz. Sonunda Ümit Özdağ'ın emekleri boşa gitmedi be. Harbiden gidiyorlar. <laughs> Şaka şaka. Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ bu konuya her gün değiniyor. Dikkatleri kaçak göçmenleri ve sığınmacıları çekmek istiyor. Fakat ben hükümetin onların gitmesini isteyeceğini hiç sanmıyorum. Bunun en büyük sebeplerinden biri de İçişleri Bakanı Soylu'nun geçtiğimiz haftalarda bir canlı yayında bizzat kendi ağzından bu sığınmacıları yollarsak en çok patronlar üzülür dediğini hatırlatmak isterim. Mesela ucuz işçi patronlar için çok önemli ve İçişleri Bakanı bunu bizzat itiraf etti. Patronları üzmemek için yollamak istemezler değil mi? İstanbul Esenyurt'ta yaşayan bu Suriyeli bir sığınmacı Suriye'ye Türkiye'deki hayat pahalılığı sebebiyle dönme kararı aldığını söyledi. Vay be, Suriyeliler bile rahatsız. Biraz hayat pahalı oldu, geçinemiyorduk. Bu yüzden gidiyoruz diyor. Suriyeliler bile hayat pahalılığından, enflasyondan şikayetçi olmaya başlamış dostlarım, gördüğünüz gibi. Biz zaten bunu görüp hissedenlerdiniz. Her seferinde dile getiren insanlarız. Biraz da AKP'li telefonla çıkar da göret diyen zihniyetin bunları görmesini isteriz de. Ah ah, nerede o günler? Onların bunların görmesini beklemek atom parçalamaktan daha zor. AKP'li arkadaşlar acaba ne düşünüyorlar? Koyu olanlar. Çok merak ediyorum. Hani bize CHP'li zihniyet işte Zafer Partililerde Soros falan diyorlar ya. Hadi biz diyelim ki abartı timiyiz. Öyle bir şey yok da hadi senin güzel hatırın için biz Halk TV'ci, Tele1'ci falan olalım. Anti AKP'ci olalım. Varsayalım ki. Ulan elin Suriyelisi savaştan kaçıp gelmiş adam bile hayat pahalılığı şöyle oldu böyle oldu artık gitme vakti diyor. Onca desteğe rağmen ki onlar destek alıyorlar biliyorsunuz ki çeşitli Avrupa fonlarından alıyorlar. Türkiye yine hükümet olarak onlara destek sağlıyor, devlet sağlıyor. Onca desteğe rağmen iliklerine kadar hayat pahalılığını hissedip Türkiye'yi terk etme noktasına gelmiş. Hadi lan buna da bir şey desenize. Tarafsızlıksa al sana tarafsız adam. Ama ben size söyleyeyim mi arkadaşlar, AKP'liler ve koyu AKP'liler buna ne derler? Bak şimdiden net tespit yapıyorum. Hazır. Tüh, yazıklar olsun size verilen emeklere, Suriyelilere. Nankör bunlar, nankör. Şükretmeyi de bilmiyorlar. Tüh, Max bunu söyler ve kenara çekilip enflasyonla, hayat pahalılığıyla boğuşmaya devam eder ya da tuzu kurudur, sadece izlerler. Ama bu çok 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 acı bir durum. İnanılmaz derecede kötü durumdayız dostlarım. Düşünsenize, adam savaştan kaçıp buraya geliyor, buraya sığınıyor ve şimdi arkadaş gibi geldik, sizler öyle geldiniz bize, biz de arkadaş gibi gidelim artık, vakit geldi diyor. Ve ekonomi o kadar yerlerde geziyor ki Suriyeliler bile artık bunalım geçiriyorlar. Bu ülkeden kaçıp gitmek istiyorlar. Canlarını o kadar tak etmiş ki ama hala AKP'yi buna rağmen savunanlar var. Geçen dayının bir tanesi röportaj kanalında şey diyordu. Ne var canım yani Amerika'da, Almanya'da enflasyon var, rekor kırdılar diyorlar ya. He. Bunu insan söylerken utanır ya. Bak gerçekten utanç duyar. Evet, onlarda da var enflasyon. Enflasyon her yerde var. Rahatla AKP'li dayı. Ama yüzde kaç? Tas kafalı yüzde kaç? Son 40 yılın en yüksek oranına tırmanarak yeni bir rekor kırıyor. Mart ayına kadar geçen son bir yılda tüketici fiyatları %8,5 oranında yükseldi. Bu Amerika. Almanya kaçmış bakalım? Mart 2022 itibariyle %7,3 ile son 41 yılın en yüksek seviyesine ulaşıyor. Evet. Peki gelelim canım güzel ülkeme. Bizde kaçmış oran? %73,5. Tekrar söylüyorum bak, cep telefonunu soran zihniyet. Alo, duyuyor musun beni? %73,5. Bak bir daha söylüyorum. %73,50. Şimdi enflasyon kıyası yapın bakalım. Adamlar 40 yılın rekorunu kırarken biz onların kaç katı oluyoruz? Bak 10 katıyız düşün. Daha neyi savunuyorsun sen dostum? Neyi neyi? Mantıklı olun. Gelin birlikte savunalım bak. Mantıklı olsun savunduğunuz şey. Gelin beraber savunalım. Hiç problem değil. Where is the logic? Nerede mantık abi? Nerede? Son olarak biri bu durumla ilgili şey yazmış tüm bu olanlardan sonra. Vallahi enflasyonun böyle bir yan etkisi varsa ben tamamım. Tüm göçmenler gitsin <laughs> yeter ki yazmış. İnsanlar enflasyona ekonomik durumuma yansınlar. Kaçak göçmenlerden bunaldıklarını mı yansınlar? Of of, söyleyecek o kadar çok şey var ki. Neyse, hoşça kalın. Yorum